Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kitimi altın 3 yapmama. Son bir maç kaldı. Like atıp abone olduysanız hızlıca maça geçeceğim. Bayağıdır video atamıyorum çünkü hastanede teyzem yatıyor. Yani teyzemi hastaneye yatırdılar. Ve bayağı sorunlarım vardı. Arkadaşlarımla bayağıdır kavga ediyorum. O yüzden video atamıyorum. O zaman hızlıca maçımıza geçelim. Takımlar böyle gördüğünüz gibi ben Kit, Leon, yani Kit, Leon ve Dynamike geldi bizim takıma. Dynamike oynayan oyna. Neyse. Aksesuarını ulti attı. Oğlum bu gerçek değil ki adam seni kovalasın. Hani takımdakiler birazcık ay ulti atıyordum az kalsın. Bismillah, ne ara öldünüz, daha maç yeni başladı. Şuraya kaçsam ya. Yok, boş ver. Şöyle alta kaçalım. Buradan çıkacağım. Of, sonunda. Tamam, ultim var. Öldüm mü? Neyse. İnşallah ölmezler. Yani çünkü son maç kill de almak istiyorum. Yani 0 kill ile bitirirsem yazık olur. O kadar 34 bin kupayız yani. Kit'i 1K yapma videosu gelsin diyenler like atıp abone olsun ve yorumlara yazsın. Şöyle kaçacağım. <clears throat> Arkadaşlar bir de hastayım. Her like bir geçmiş olsun. Şöyle kilimizi alalım. Bismillah. Yanıma ne ara atladı. Of. 5 saniye bekle. 5 5 5 5 5 4 3 2 1 geldim. Alanda doğurmasan iyiydi. Heh, tamam, sonunda. Sonunda. Çok teşekkürler Allah'ım. Ve Kit altın 3. Miyav.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.